Herkese sevgiler, saygılar. Yeni bir alışveriş deneyim videosuyla yine karşınızdayız. Deneyen Adam kanalındasınız. Amatörce videolar çekiyoruz ve sizlerle paylaşıyoruz. 800 videoya doğru yaklaştık. Şimdi ne aldık, nereden satın aldık? Bu tür alışveriş deneyim videolarında biliyorsunuz ilk önce bir web sitesinden link atıyoruz, özellikleri aktarıyoruz. Sonra da ürünün kutu açılım videosunu sizlerle paylaşıyoruz. Trendyol'dan, Mi Hangar'dan Xiaomi'nin Mi 2 yağ ölçer fonksiyonlu akıllı tartısını aldık. Enteresan bir ürün. Gelin şimdi firma ürün hakkında ne bilgiler vermiş sizlere aktaralım. Boyut 30 x 30 x 2,82 santim. Akıllı ev teknolojileri konusunda birbirinden şık ve yaratıcı çözümler sunan Xiaomi ki hakikaten birçok ürünü tanıttık. Bluetooth destekli akıllı tartısı ile kilonuzu akıllı telefonunuz sayesinde kayıt altına alıyor demiş. Onun da tanıtımını yapacağız. Nasıl bu akıllı tartıyı telefona tanıtırız ve nasıl profil ekleriz? Onları göstereceğiz. Yağ oranı, su oranı, onlar nasıl çıkıyor? Onları da size aktaracağız. Kutu içerisinde, kutuyu birazdan açacağız. Hakikaten sadece bir akıllı tartı var. Yalnız kutulama da oldukça güzel. Bluetooth'lu olduğunu söylemiştik. Sadece dostlar tartmakla kalmıyor. Birçok çıktıyı da bize veriyor. Şimdi gelin, ürün geldi. Ürün neye benziyor? Birlikte bakalım. Ondan sonra da tanıtımını ekleyelim. İzlemeye devam. Evet güzel insanlar, ürün kargodan herhangi bir zarar görmeden elimize ulaştı. İlk önce girişte bilgileri verdik. Şimdi bir kutuyu açalım. Ardından da tanıtım nasıl yapılıyor bu videonun arkasına koyalım. Mi'nin Mi Body Composition Scale ikisi bu. Enteresan bir tartı. Bluetooth'ta ne yapıyor? Telefona bağlanıyor. Vücut yağ oranınızı görüyorsunuz, su oranınızı görüyorsunuz, protein oranı ve hakikaten vücut yaşını da gösteriyor. Ne kadar doğru ne kadar yanlış birlikte bir tartışırız. Hakikaten kendimi tartıyor veya bir oranlama yapıyor, hep birlikte yine göreceğiz. Fakat dediğim gibi insanın hoşuna giden sonuçlar verdi. Bizler için özellikle. Yani benim gönlümü okşadı. Eşime denedik, onun da gönlünü okşadı. Yani en azından satın aldığınız bu ürün sizi gönül okşama babında da mutlu ediyor. Doğru olsa da olmasa da ki <laughs> beraber video sonunda çekeceğiz. Gelin şimdi ürünü açalım. Bir kere Mi'nin söyleyelim, kabul edelim, kutulaması oldukça başarılı. Xiaomi'nin hatırlıyorsanız Vacuum Mop Pro süpürgesinin tanıtımını yaptık. Yüz binler aldı izlemeler. Hepinize de teşekkür ediyoruz. Onda da kutulama hakikaten çok güzeldi. Kutuyu açalım ve tartımız karşımızda.
Altta güzel gizlemişler. Bir tane kullanım kılavuzu var. Oldukça paketleme hoş. Hakikaten göze ve tasarıma hitap ediyor. Kutuyu alalım. Atalım ve ne yapalım? Ürünü poşetten çıkartalım. Şu şekilde gösterelim. Üstünde alım ve satım işlerinde kullanılamaz demiş. Burada firma hakkında bilgi vermiş. İthalatçısı da Türkiye'de Despek Bilgisayar Pazarlama Ticaret Anonim Şirketi. Nerede bu? Bakalım, Sarıyer'de. Mi'ye de bu arada yazdık. Xiaomi'ye de yazdık. Bizim abone sayımızın %34'ü bayanlardan oluşuyor. Bayanlara hediye istedik. Bir çekiliş yapalım dedik. Biz kendimize bir şey istemiyoruz. Gönderirlerse de bayanlarla, bayan abonelerimizle paylaşacağız. Evet, ürüne devam edelim. 4 kısımda enteresan bir yuvarlaklar var, metal gibi. Zaten çıplak ayakla basmamız isteniyor. Üst taraf cam. Gördüğünüz gibi. Alt tarafta ayaklar var. Ve pil yeri. Bakın 4 tane 3A kalem pille çalışıyor. Bilginiz olsun. Hadi şimdi gelin, kutu açılımını yaptık. Telefona nasıl tanıtıyoruz? Onu bir aktaralım size. Bu arada maksimum 180 kilo demiş. Onu da alacak olanlar göz önünde bulundursun. O şekilde satın alsınlar. Hadi gelin izlemeye devam. Kurulumu yapalım. Evet güzel insanlar. Android işletim sistemi olan bir telefon üzerindeyim şu an. Oradan yayın yapıyorum. Cep telefonuna Xiaomi dijital tartımızı tanıtmak için ne yapacağız? Google Play'den bakın Mi Fit uygulamasını yükleyeceğiz. Birazdan yüklenecek. İzlemeye devam edelim. Tanıtıma yavaş yavaş başlayalım. Uygulamayı açıyoruz. Uygulamayı açtığımız zaman ilk karşımıza gelen ekran görmüş olduğunuz gibi bu ekran. Daha önce oluşturmuş olduğumuz bir hesap varsa buradan ne yapıyoruz? E-posta adresimizi ve şifremizi girip programa giriş yapıyoruz. Fakat ilk kez tanıtanlar için ne yapacağız? Mi'de mecbur kılınan bize bir hesap oluşturmak. O yüzden aşağıdaki şimdi hesap oluştura basacağız. Ülke ve bölge seçin diyor. Dostlar Türkiye'yi seçtim. Sonraki diyorum. Bir e-posta adresi girin diyor.
Altta şifre giriyorsunuz. Aşağıdaki doğrulama kodunu girdikten sonra aşağıdaki sözleşme gizlilik politikası ve kullanıcı deneyim programına katılı işaretliyorsunuz. Ondan sonra kayıt ola bastığınız zaman ne yapıyor? Karşımıza bakın bu profil ekranı çıkıyor. Kullanıcı adını değiştirdim. Deneyen adam yaptım. Cinsiyet seçtik. Doğum tarihini seçelim. Şöyle bir doğum tarihi koyalım dostlar. Kaydet dedik. Boy seçelim. Şu anki kilomuzu seçelim. Etkinlik hedefini soruyor. Günde 8 adım, 5000 adım, 10.000 adım. Buradan seçebilirsiniz. Bu adımı seçtiğiniz zaman ne yapıyor? Bizim bu adımımızı sayıyor. GPS üzerinden de ne kadar gittik, ne yaptık, ne ettik onu size bildiriyor. 5000 adım dedik. Aşağıda gördüğünüz gibi kavun içi bir buton var. Bitti butonu. O butona basıyoruz ve bakın ne yapıyor? Mi bizi sisteme kayıt ediyor. Başarıyla kaydoldu diyor. Resim kaydetmek ve paylaşmak için uygulama şu izinleri istiyor. Fotoğrafları, ortam içeriklerine ve diğer dosyalara erişme gibi izinler istiyor. Anladım diyorsunuz. Ama ben buradan ne yapıyorum? Medya dosyalarına erişmesin diyorum. Bir reddet diyorum. Bu kısmı geçiyorum çünkü benim dijital tartı üzerinden fotoğrafla bir ilişkim, video ile bir ilişkim yok. Karşımıza ne yaptı? Bakın şu şekilde bir ağırlık bölümü geldi. Sadece ağırlığımızı girdik. Bunları bir silelim. Şu kısmı kapatalım. Bir de şurada kavun içi kısımda ne diyor bize? Eşleştirilmiş cihaz yok. Eşleştirmek için dokunun diyor. Hem buradan yapabilirsiniz hem de bakın sağ altta şurada ne var? Profil var. Profile basıyorum. Profilde cihazlarım kısmı var en üstte. Cihazlarım kısmından dostlar cihaz ekle butonuna, buton demeyelim, buton düğme demek ama olsun, alışmışız. Cihaz ekle yazısına bir defa tıklıyorum. Bakın burada Mi bize ne diyor? Xiaomi. Bu programla akıllı bileklik, akıllı saat, akıllı tartı, akıllı ayakkabılar çalıştırabilirsiniz. Bu ürünleri tanıtabilirsiniz diyor. Bakın saat, bileklik, tartı, akıllı ayakkabılar. Biz tartı için ne yapıyoruz? Tartıyı seçiyoruz. Aşağıda bize ne yapıyor? Bakın bir bilgi veriyor.
Bu bilgiler toplanacaktır ve işlenecektir diyor. Programa işliyordur inşallah. Belki bir server'ı vardır. Kendileri de bu bilgileri tutuyordur. Onu tam olarak bilemiyoruz. Fakat %90 malum teknoloji çağı, bizim her şeyimiz bir yerlerde saklanıyordur. Kabul et diyoruz. Anladım diyoruz. Konumuma erişmek istiyor. Niye? Dediğim gibi kaç kilometre yürüdüm onu bilmek istiyor. Ben şu an reddediyorum. Reddedince ne yapıyor? Bunları sizlerle beraber paylaşıyoruz. Bakın, tartımı kurumuma müsaade etmiyor. Tekrarlıyorum, kabul et. Yalnız bu sefer diyorum. Yalnızca bu defa sakla diyorum ve bakın eşleştirmek için tartının üzerine çıkın diyor. Şimdi bizim DJI Osmo'yu açalım. Oradan bir kayıt yapalım. Tartıyı da görün. Dijital tartının üstüne çıktım. Üste bakın. LCD çıktı. Zaten hemen ne yaptı? Eşleşme sağladı dostlar. Şu an 68-20'ye dayandı. Bakın altta ne yapıyor? Şu an eşleştiriyor. Tire tire ledler çıkıyor. Eşleşme tamamlandı. Dijital tartının üstüne çıktım. Üste bakın. LCD çıktı. Zaten hemen ne yaptı? Eşleşme sağladı dostlar. Şu an 68-20'ye dayandı. Bakın altta ne yapıyor? Şu an eşleştiriyor. Tire tire ledler çıkıyor. Eşleşme tamamlandı. Şimdi tartıdan aşağı iniyorum. Diğer kamerayı kapattım. Yine telefon üzerindeyiz. Ağırlık birimi bizim Türkiye için nedir? Metrik birimdir, kilogram cinsinden. Seçtik. Çoklu kayıtları birleştir. Gerek yok. Küçük nesnelerin ağırlığını ölçün. Tabii ki küçük nesnelerin ağırlığını ölçebiliyorsunuz. O yüzden bunu ne yapıyoruz? Aktif hale getiriyoruz. İsterseniz dijital tartımız hakkında daha fazla bilgi edinebiliyorsunuz. Verileri temizleyebiliyorsunuz. Aygıt yazılım sürümü bizim için önemli. Bakın şurada hemen size göstereyim. Aygıt yazılımı sürümü. Bunu ne yapıyoruz dostlar? Üstüne bir kez tıklayalım. İnternetimiz açık olsun.
Ki buradan yapamadık. Sadece bize ne yaptı? Şu an bilgiyi verdi. Bluetooth adresini de gösterdi. Ben size yine aygıt yazılım sürümümü ne yapacağım? Nasıl güncelleştiririz göstereceğim. Üst soldan geri gidiyorum. Deneyen adamın altına görüyorsunuz Mi Body Composition Scale tanıtılmış vaziyette. Hedef belirleyin. Arkadaşları ekleyebiliyorsunuz. Ayrıca yine bakın hesap ekleyebiliyorsunuz. Google Fit hesabı. Kullanıcı geri bildirimi, akıllı analizler burada. Uyku kalitenizi analiz edebiliyor. O açık zaten. Vücut tipi analizinde isterseniz açıp kapatabiliyorsunuz ki vücut tipi analizini açın. Size mutluluk veriyor bu program. Enteresan bir program. Birazdan onu da aktaracağız size. Dostlar, ayarlar kısmı. Bakın hesap ve güvenliğimiz var. Birimleri dediğimiz gibi metrik olarak değiştirebiliyoruz. Türkiye'de biz ne yapıyoruz? Metrik birim olarak metrik kullanıyoruz. Güncellemeleri kontrol et. Önemli kısım. Bastım. Mevcut sürüm güncel diyor. Biz aldık alalı. Herhangi bir güncelleme demek ki olmamış. En alt kısımdan da oturumu kapatabiliyorsunuz. Geri gidiyoruz tekrar. Ve ne yapalım şöyle? Ana sayfaya doğru gelelim. Peki ne yapacağız? Bakın. Üstte durum, yürüyüş. Şuradan göstereyim size. Bisiklet, koşma, yürüyüş ve durum gibi seçenekler sunuyor. Buradan bu yürüyüş mesafesini GPS ve konumunuz açık olduğu zaman GPS'te konum aynı ve demeyeyim size aktarıyor. Peki önemli unsurlardan da birisi şu. Bu tanıtımı yaparken ne yapacaksınız? Birazdan size onu da aktaracağım. Esasında ilk başta vermemiz lazımdı ama olsun. Şimdi vermiş olalım. Şimdi bakın şuradan daha fazla görüntüle diyorum. Ağırlık 68,20 kilogram demiş. Nabız verisi yok. Uyku verisi yok. Vücut yağı verisi yok diyor. Denge olayı dengede test edebiliyor. Tek ayakla bu ürünün üzerine çıktığınız zaman saniye saniye bekletiyor sizi ve ne yapıyor? Dengenizi ona göre iyi veya kötü analiz ediyor. Geriye gidelim. Şimdi de en önemli konuya değiniyorum. Programı açtığınız zaman bakın Wi-Fi'yi kapattım, konumu kapattım, Bluetooth'u kapattım. Uçuş modundayım şu an sizler için. Programı Google Play'den yüklediniz. Tanıtım yapacaksınız. Tamam, haklısınız, en başa koymam gerekiyordu ama olsun. Tanıtımı bir gösterdim en azından bir hesap oluşturmayı. Konumu açın.
Konumu açtığınız zaman ne yapacak? Yürüyüş mesafenizi, daha önce de söylediğim gibi koşu mesafenizi, bisiklet mesafenizi hesaplayacak. Xiaomi'nin biliyorsunuz robot süpürgelerini de tanıtmıştık. Onda da önemli olan kısımlar bunlar. Xiaomi'nin robot süpürgesi olsun. Xiaomi'nin dijital tartısını telefona tanıtırken ikisini de ve birçok Xiaomi ürününü, bakın Wi-Fi'yi açın, GPS konumunuzu açın ve Bluetooth'unuzu açın. Bluetooth'u açtığınız zaman karşınıza bakın çevredeki Bluetooth aygıtları geliyor. Bir liste geliyor. Hiçbirini seçmek zorunda değilsiniz. Dijital tartıyı tanıtırken tamamlandı demeniz kafi. Bluetooth'unuzun açık olması kafi. Bu şekilde bu önemli detayı da anlatmış olalım. Peki tekrar ne yapmak istiyorum? Ağırlığımı ölçmek istiyorum. Vücut endeksime bakmak istiyorum. Girişte biliyorsunuz eşleştirme için bizim ne yaptı? Bir ağırlığımızı ölçtü ve ekrana koydu. Ağırlık kısmına basın. Şu an bu deneyen adamın üstte bakın tarih gözüküyor şu an. Tartıldığı tarih ve kilosu. Burada bir grafik çizebiliyor. Gördüğünüz gibi aşağıda yine bir grafik var. İdeal kilo 68.60 demiş. Umarım ileride yaklaşırız. Şunları silelim. Aşağı doğru gidelim. Kilomun normal olduğunu söylüyor. Niye? Boy değerimi girdim. Ona göre şu an normal kilodayım diyor. Bakın. Açıklamalar vermiş. Arzu ederseniz yine ağırlık ekleyebiliyorum. Bir değişme olduysa. Bebeğimizin ağırlığını ölçebiliyoruz. Alt kısımdan. Geri gidiyorum. Bebeği ne yapıyoruz? Öncelikle bebek olmadan tartının üzerine çıkıyoruz. Önce bir tartılıyoruz. Dar ederler. Bir daresini alıyor. Ondan sonra bebekle üstüne çıktığınız zaman, daha doğrusu bebeği kucağınıza aldığınız zaman ne yapıyor? Veya bebekle üstüne çıktığınız zaman sadece bebeğin ağırlığını veriyor. Geri gidelim. Önemli bir özellik daha. Şurada bir artı kısmı var bakın. Buradan ne yapıyorsunuz? Çok güzel bir özellik. Aile fertlerinizi ekleyebiliyorsunuz. Yani hafızada tutmak istediği aile fertleri. Bakın bir artı yapalım. Kalemden çıkayım. Artıya bastım. Kullanıcı adı. Ne diyelim? Dorothy diyelim. Kızımızın adı Dorothy olsun. Cinsiyeti seçtik. Doğum tarihini bu şekilde seçelim. 97 az oldu ya, neyse. Şöyle 90 yapalım. Boyunu girelim. Kilosunu girelim.
O boya böyle bir kilo güzel. Ve kaydet dediğim zaman aile fertlerimin birisini buraya kaydetmiş oluyorum. Bakın hep D ile başladığı için D harfini koydu. Mesela bir tane daha ekleyelim. Altta Ü ekleye bastım. Kullanıcı adı, cinsiyet, doğum tarihini girdim. Boy girdim. Kilo gireyim. Ağırlık seçin diyor. 60 kilo. Kaydet dedim. Bakın geri gittiğim zaman listede ne yapıyor? D'ye bastığım zaman ben çıkıyorum. Daha doğrusu Dorothy, özür dilerim. F'ye bastığım zaman Fusti çıktı. Ve D'ye bastım yine Deneyen Adam çıktı. Bütün aile fertlerini buraya ekleyebiliyorsunuz dostlar. Ve ne yapıyor? Bakın Deneyen Adam için %94 oranında zayıfsınız dedi. Fakat önemli bir olay bu. Diğer kullanıcıların %94 oranında zayıfsınız diyor. Biraz devrik olmuş olsun. F'ye basıyorum. Diğer kullanıcılardan %66 oranında zayıfsınız diyor. Şimdi ağırlık ekleye bastım. Tekrar çıkayım. Benim sistemdeyim. Tekrar tartılmak istiyorum. Tartının üstüne çıkmam kafi. Tartıya çıkar çıkmaz ne yapıyor? Ana ekrana 68.05 olarak beni düşüyor. Enteresan, sanırım neydi? Biraz önce DJ Ozmo elimdeydi. Onu da katmış ağırlığa. Bu kilo kimin diyor. Ben de diyorum ki burada deneyen adamın kilosu diyorum. Bakın ve ardından ne yapıyor? Benim vücut puanımı çıkartıyor. Çıplak ayakla tartının üzerine çıktığım için sözde benim verileri burada ne yapıyor? Topluyor. Gelin birlikte bakalım. Bu veriler çok önemli dostlar. Hakikaten insanın gururunu okşuyor, böyle içini okşuyor, kalbini okşuyor, mutlu ediyor. Sırf bu yüzden de zaten bu ürün satın alınabilir. Bakın bazal metabolizma demiş. Kilo kalori olarak veriyor. Vizeral yağ demiş. Burada kilo boy oranı veriyor. Obez olup olmadığımız hakkında. Vücut yağımdan bahsetmiş. Duygulandım. Vücut yağım %17.4'müş. Kas 53.36 kilogrammış. Fakat burada önemli bir not vermiş. Bakın o notu da sizlerle geçelim şöyle. Kas kütlesi diyor, iskelet, yumuşak kaslar ve diğer su içeren kas dokularının kütlesini ifade eder diyor. Bazılarımız bunu sadece kas olarak görebilir. Hayır. Vücudumuzdaki kaslar değil, iskeletimiz de bu işe dahil. Su içeren dokularımız da, kas dokularımız da bu işin içine dahil.
Kalemi kapatalım. Su oranımız vücuttaki %56.7. Bakın normal diyor. Buradan açıp bakabilirsiniz alttaki değerlere. Düşük demedi. Normal dedi. Tekrar silelim. Şu an ama bakın yetersize doğru yaklaşmışım. Su değerim düşük. Farkında mısınız yuvarlak? Yetersize doğru yaklaşmış. Bu da ne demek oluyor? Benim artık su içmem gerekiyor bol bol. Proteininden bahsetmiş. Protein durumum iyi diyor. Teşekkür ederim kendisine. Kemik kütlesi 2.86 kilogram normal diyor. Çok da yetersize yakın değilim. Ve dostlar en güzel bakın istatistik. Vücut yaşı. Ruhunuz okşuyor. Böyle 47-48 yaşındaki bir erkek için vücut yaşının 27 olması hakikaten çok güzel bir şey. Ne yapıyor? Burada program ayaktan aldığını sanmıyorum bunu. Program bunu yapıyor. Boy, kilo, işte yaş diyelim, bölüyor, ediyor, çarpıyor ve karşınıza sizin gururunuzu, onurunuzu okşayacak bir değer veriyor. Gördüğünüz gibi 27 yaşındaymış vücut yaşım. Hakikaten beni mutlu etti. Kendisine teşekkür ediyorum. Peki gelelim şimdi en aşağıya. Dostlar ideal kilomuzda ne olmalıymış? Boyla kiloyu ne yapıyor? Oranlıyor. Diyor ki 68.60 kilogram olman gerekiyor. Değerim nedir? Hemen bakalım. Normalin ortasındayım. Zayıf da değilim. Kilolu da değilim. Oldukça güzel. Bu değerleri de bu şekilde aktarmış olalım size. Sormak istediğiniz bir soru olursa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Dostlar biraz uzattık, kusura bakmayın. Amatörce yayınlar yapıyoruz. 8 videoya geldik geçiyoruz. Xiaomi robot süpürgenin de 20 tane veya 25'e yakın videosu var. Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Peki bir dipnot düşelim. Bluetooth'um yok. Tartacak mı beni? Hep beraber bakalım. Çıkıyorum ve tartılıyorum. Android akıllı telefonunuz yanınızda olmasa da ne yapıyor? Tartı işleminizi yapıyor. İlla elinizde Bluetooth'lu cep telefonunuzla tartı üzerinde çıkmanız gerekmiyor.